Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı revani tarifiyle geldik. Çok kısa sürede yapılabilecek bu tatlı aniden gelen misafirleriniz için iyi bir seçenek olacaktır. Hem çok lezzetli hem de yapımı oldukça kolay bu tatlının tarifine geçelim. Öncelikle şerbetini hazırlamakla başlıyorum. Bunun için 2,5 su bardağı toz şekere 3 su bardağı su ilave ediyorum. Biraz karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra içine birkaç damla limon suyu koyup 3 dakika sonra ocaktan alıyorum. Soğuması için başka bir kaba aktarıyorum. Bir kaba 4 adet yumurta ve yarım su bardağı toz şeker alıyorum. Bunları 1-2 dakika çırpıyorum. Devamında 1 su bardağı ayçiçek yağı, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı da irmik koyup çırpmayı sürdürüyorum. 1 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu katıyorum. Yeterince karıştırdıktan sonra rendelemiş olduğum 1 adet portakal kabuğunu katıyorum ve bir spatula yardımıyla dağılmasını sağlıyorum. Daha önce yağlamış olduğum kare borcama malzemeyi döküyorum. 180 derecede ısıttığım fırında yaklaşık 40 dakika pişiriyorum. Fırından çıkardıktan sonra şerbetini iyi çekebilmesi için kürdanın çeşitli yerlerine batırıyorum. Soğuyan şerbeti sıcak kekin üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Tarifimizi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Deneyen herkese afiyet olsun.